yirmi birinci sorudayız arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde üzerinde üslü ifadelerin yazıldığı dört kart verilmiştir. Volkan, Emre, Tuncay ve Vedat bu kartlardan birer tane seçmiştir. Yapılan seçimlerle ilgili şu bilgiler veriliyor. Her kartı yalnız bir kişi seçmiş. Volkan, Emre, Tuncay ve Vedat sırasına göre seçim yapmış. Volkan'ın seçtiği kartın üzerindeki üslü ifadenin değeri negatiftir. Arkadaşlar buradan çözerek gidelim. Öncelikle demek ki bu üslü ifadelerin bize değerleri lazım. Sorudan bunu anladık. Eksi beş üzeri ikiyi hemen düşünelim. Eksi beş parantezin içinde olduğu için çift kuvveti pozitif olur. yirmi beş. Eksi iki üssü dört diyor ama parantez olmadığı için ikinin dördüncü kuvveti on altı. Eksi on altı olur. Burada yine parantez olduğu için sonuç pozitif ama kuvvetimiz negatif olduğu için eksi bir bölü üçün karesi dokuz olduğu için dokuz. Ve burada arkadaşlar eksi beş üssü eksi bir negatif olacak. Eksi beş, pardon arkadaşlar şurada bir hata yaptım. Kuvvetimiz çift olduğu için şurası pozitif olacak. Şurası negatif olacak. Evet. Şimdi devam edelim sorumuza. Ne diyor? Volkan'ın seçtiği kartın üzerindeki üslü ifadenin değeri negatiftir. Şimdi Volkan'ın seçtiği kartın üzerindeki üslü ifadenin değeri negatiftir diyor. O zaman bakıyoruz iki tane değeri negatif olan şey var. Yani Volkan şunu da seçmiş olabilir. Şunu da seçmiş olabilir Volkan. Çünkü ikisinin de değeri negatif. Buradan devam edelim şimdi. Emre'nin seçtiği kartın üzerindeki üslü ifadenin değeri sıfır ile bir arasındadır. Bu sayılardan sıfır ile bir arasında olan kim var arkadaşlar? Bakın bir bölü dokuz artı bir bölü dokuz var sadece. Bu Emre. Tuncay'ın seçtiği kartın üzerindeki üslü ifadenin değeri eksi birden küçüktür. Bakın eksi birden daha küçük. Negatif olanlara zaten bir şu bir de bu. Eksi birden küçük olan hangisi? Tabii ki eksi on altı arkadaşlar. O zaman demek ki bunu Tuncay seçmiş. Arkadaşlar bunu Tuncay seçtiyse başka şansı yok çünkü Tuncay'ın. O zaman Volkan'ın ilk baştaki buraya yazdığım ifade boşa gidiyor. Volkan'ın da bunu seçtiği kesinleşiyor. Eksi beş üzeri eksi biri seçmiş Volkan. Geriye kalan son kartı da Vedat seçmiştir diyor. O zaman şu son kartı da Vedat yazıyorum. Şimdi bakalım Vedat eksi üç üzeri diyor. Hayır. Vedat'ınki bakıyoruz. Yanlış. Tuncay eksi iki üzeri dördü seçmiştir diyor. Tuncay'a eksi iki üzeri dört yazmıştık. Evet bu doğru. O yüzden cevabımız Bursa diyoruz. Diğerlerini de kontrol edelim yine. Buna Emre demiş arkadaşlar. Hayır, onu Vedat seçmişti. Buraya bakıyoruz. Arkadaşlar Volkan'da eksi iki üzeri dört yazıyor. Biz ne yazmıştık Volkan'a? Bunu yazmıştık. Bu da yine yanlış oluyor. Zaten bir tek Tuncay'ınki doğru, cevabımız Bursa diyoruz.